Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet yeni bir Play video oyunuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bunu PlayStation'dan çekeceğiz. Hem oynayacağız hem size izleteceğiz. Ee, böyle bir ortam yarattık kendimizce. Ee, bakalım yeni oyunumuzu sevecek misiniz? Biz ilk kez oynayacağız arkadaşlar Almira ile birlikte. Yani en azından ben kesinlikle ilk kez oynuyorum.
Ben bir kez babamla da oynamıştım.
Almira babasıyla bakmıştı bir tur. Ben ilk kez oynayacağım. Çok merak ediyorum. Kollarla oynayacağız. Bu sefer telefonla oynamıyoruz. Birbirimiz elinden telefon kaçırma yok. Herkes hep birlikte oynayacak.
Ben seç... Kendikimi ben seçebilir miyim?
Ben Bluey olmak istiyorum.
Ben Bingo olmak istiyorum. Babam da baba olacak.
Tamam.
Ee, şeye basın bakalım.
Ne bakalım.
P1 kim arkadaşlar?
Çıkıyor musunuz?
P1 benim.
Ay sen bir seç.
Ben bir seçeyim o zaman.
Seç. Belki sıradakine seçtirecektin.
Bakalım. Evet.
Evet. P2 benim arkadaşlar. Bluey!
Ben seçiyorum.
Evet.
Annem olacak.
P3 de benim.
Bas.
Çar
Çarpı.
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 Bingo! Şu an neredeyiz? Evde miyiz?
Evde.
Ah!
Çalıyor. Baba. Holidays. Yeah, holidays.
Tatil diyorlar arkadaşlar. Tatil günü ve babalarını uyandırmaya çalışıyorlar şu an.
Oh, hey, what?
Çünkü biliyorsunuz babaları onlarla sürekli oynuyor.
We've made a sticker book of all the things we're going to do.
Anne uyandı baba yerine.
Don't forget, we've already got lots of fun stuff planned. You're going to play with Muffin at the park, see
Sticker kitapları var onların da gördünüz mü?
Gördün mü sticker kitabını?
Granddad, and there's a trip to the beach.
Arkadaşlar onlar da sticker seviyor demek ki.
Hey, Bingo, let's go play mermaids.
Nasıl kuyruğunu sallıyor tatlı bir köpek gibi.
Hold your horses there, girls. Before you get to games, you have to clean up your toys.
Oh, do we have Şu anda biz oynatmıyoruz.
Yeah, it's like a zoo down there.
Kendiliğinden oynuyor. That's because we were playing zoo.
Evet. Bayağı da güzelmiş.
Well, you can't argue with that. How about I help you?
Okay.
Good plan, gang.
Bakalım ilk görevimiz ne olacak?
I'm gonna get a bit more shut-eye.
Hey!
This episode of Bluey is called Holiday.
Tatil günü.
Evet.
Holidays.
All right, let's round up these critters.
Oh, let's make it so the animals have escaped from the zoo.
Arkadaşlar nasıl kuyrukları sallanıyor hiç farkında mısınız?
Hadi yürüyelim ya.
Oh yeah, good idea.
Ya. Uf. Aa!
Ah! Arkadaşlar başladık.
Hadi gelin. Bak baba benim.
Görevimiz ne?
Bak bana bakın baba
Anne anne anne.
Yeah, someone was meant to put them in the
benim.
Görevimiz ne şu an?
garage.
Görevimiz şu yerde üstü sarı ok olan şeylere gideceğiz.
Yeah, I was gonna get round to that.
Some of these boxes look really
Oyuncaklara. Onları toplayacağız.
Gidiyorum
Tamam.
old.
ben.
Ben de
Yanına
Well, let's.
gidiyorum.
giden kare tuşuna bassın toplasın.
Kare mi basacağız?
Ya almak için kareye basıyoruz.
Oh no! A lion on the loose!
Bekleyin.
Quick, let's catch it.
Saklambaç gibi bir şey mi bu?
Evet siz yapıyordunuz ya saklambaç gibi kayıp eşyaları.
Evet.
Kim aldı?
Kim aldı bunu?
Let's check the living room
Ben.
Almira.
next.
Bingo aldı. İkinci şu sarı taraf.
Şimdi penguen.
Hadi bulalım. Koştur koştur gitmemiz.
Ne?
Ben önden gidiyorum. Hemen.
Ya baba ne yapıyorsun?
Babası hepsinden hızlı çıktı.
Benim aklıma bir şey geldi.
Peki hangi... Aa! Kim alacak?
Hadi bu sefer Bluey alsın.
Whoa, penguin! Not sure what he's doing here in this Aussie heat.
Bluey'e bırakalım hadi. Kuyruk çok sallıyor Bluey'e. Bluey alsın karaya basıp.
Nice one.
Bluey'e.
The penguin is under control, slippery little fella.
Oley!
To the playroom.
Yeni yeni şey neymiş? Kaydırak mı?
Aa ben onu biliyorum. Yapmaya gidiyorum.
Ya herkes farklı yerlere dağılıyor.
Hey nereye? Bingo. Aşağıya gel.
Nerede? Bu odada gösteriyor.
Bu odada sarı ok gösteriyor. Maymunu bulacağız.
Bu odada gösteriyor maymun. E kaydırak gösteriyordu daha demin.
Bir dakika Bingo'yu bekleyelim. Hadi Bingo. Nerede?
Maymun.
Oh, a monkey.
Hadi bu sefer
Ben alayım.
Very lovely jokes.
bingo. Bakalım kim hızlı olan bassın. Bir, iki, üç.
Little fella.
Kim aldı?
Yanında olan alır.
Aa!
Cheese and crackers. There are critters all over the place.
İşte bu. Tabii ki de babaları aldı.
Let's get that spider first.
Herkes bir tane aldı.
Koltuğun örümceği kim koymuş? Alın şu örümceği koltuktan kareyle.
Ben alacağım. Ben. Ben aldım. Ben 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 ben.
Oh, phew, it's only rubber.
Ben. Ben aldım değil mi?
Quick, we need to save him.
Evet.
Onu ben alacağım. Onu ben alacağım. Onu ben alayım lütfen arkadaşlar.
Hızlı olan kazanır arkadaşlar.
Hop.
Bingo sen çıkmayı biliyorsun zıplayarak. Evet hadi. Hadi Bingo. Aa Blue aldı.
Aa!
Burada bir
Hadi.
Bu ne su balonu mu?
ziyaretçimiz var. Can we keep Balon.
Keepy uppy?
Bakalım ne yapacağız sıradaki görev.
Yeah, of course. Give it to me.
Hazine bulalım mı?
Arkadaşlar en çok ben aldım galiba.
Evet sen iki biz bir.
Hayır ben 3 örümceği de aldım.
Remember, you've got to hit the balloon to keep it up in the air, and you can't let it touch the ground.
Ha evet. Oy yeni misafircimiz.
All right, let's do this.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar balonu alan dışarı çıkalım.
Ben alayım ben alayım. Ben alayım ben alayım. Yok.
Balonu kim aldı? Bule, Bule dışarı çıkalım.
Bu ne ya?
Gel buradan.
Her şeyi sen alıyorsun.
Bule nereye?
Kapı kapalı baba. Baba
Bule.
Ben açarım.
bu balonu ne yapacağız?
Bule. Ne yapalım biliyor musun?
Aa balonu attım yakalayın hadi.
Attım.
Ben alacağım, ben alacağım.
Hayır altına geçen.
Nice one.
Ben alacağım.
Let's try and keep
Ben atıyorum bakın şimdi
Ya of baba.
At.
atıyorum.
more hits.
At.
Altına geçerseniz vuruyorsunuz tamam mı?
Ben alayım.
At, atıyorum.
Tamam.
Ya.
Attım.
Aa!
Vurdum.
Aa ben de vurdum.
Ben
Vurdum.
Like I do. Come on, let's go play in the backyard.
Bizim evde oynadığımız oyun bu.
Evet evde oynadığımız balon oyunu.
Bahçeye
You guys are getting
Ben
Gel balon.
çıktı.
atıyorum.
Hadi.
I'm a keepy uppy expert. İki, üç.
Yeah, this is easy.
Üç.
Just remember to make sure the balloon doesn't touch the grass.
At bakalım.
At bakalım.
Yok ya.
At, at, yakala.
Ben alacağım.
Arkadaşlar yakalamıyorsunuz.
Ben alacağım ya. Hep sen alıyorsun anne.
Hayır havadayken yakalayacaksınız.
Let's try for three more.
Bana ne yere düşünce ben topu atmak istiyorum.
Bak bak bak. Benle babam oynuyoruz.
It's pretty good at this.
Sen kalıyorsun.
Let's go again.
Ben topu al- istemiyorum.
Şuna basacaksın.
Ben topu almak istiyorum. Ben al.
Baba sen ne yapıyorsun ya?
Ben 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 ben
Top
Aa.
ben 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 ya of
nerede?
Atıyorum.
baba.
Yakala.
At at yakalasın Bingo.
Bingo'ya atıyorum. Bingo yakala. Uuu.
Aa!
Huu, anneye bak.
Aa! Bir şey söyleyeceğim. Patlayacak.
Top kaçtı.
Here we go.
Aha.
Wow.
Git.
Balonu ben alayım lütfen.
Oh no!
Tamam.
Bu sefer balonu ben alayım. Bana söz verir misin?
İyi de bu çok zor bir yere gitti.
Odaya kaçtı.
Oh, well, game over.
Bu sefer ben alabilir miyim?
Back to bed.
Bana söz verin.
Tamam.
Arkadaşlar balon odaya kaçtı.
Almak yok ben alacağım.
No, we have to find it. Come on.
Evet.
Bu sefer bana söz verin. Hiç ben almadım çünkü.
Hadi gidelim arkadaşlar içeriye.
Which room did it go into?
İyi de sen küçüksün.
Arkadaşlar sizce hangi odaya kaçtı?
Ya ama hep küçüksün diyorsun bana.
Let's keep looking until we find it.
Yes, boss.
Sen 5 yaşındasın, ben 7.
Okay. Of oynamıyorum.
Hadi balonu bul hangi odada önce gel Bingo.
Bingo mızıkçılık yapma.
Bingo hadi. <laughs> Hadi Bingo gel kardeşim. Hadi seni bekliyoruz.
Hayır küçüğüm diye beni oynatmıyorsun.
Tamam seni çıkmana izin vereceğiz hadi gel.
Tamam.
Hadi bizi götür arkandan geliyoruz. Hey.
Üst katta üst katta.
Hey.
Ya gelsene.
Gelir misiniz üst katta?
Tamam bekler misiniz? Bakın burada ne yaptığını bilmeyen birisi var.
Ne?
Kim o?
Head upstairs and find that balloon.
Anne ne olsun? Ya!
Kim o ya? Ne yaptığını bilmeyen.
Tuşa hiç bak. Oyundan çıkanınız yok değil mi? Neredesiniz?
Buradayız.
Hmm, no balloon here.
Beni takip edin.
Şu duvardan atlamaya çalışan kim?
Ben bak zıplıyorum.
Ne işin var orada kapıdan gelmiyorsun?
Ne yapıyorsun?
Canım öyle istedi.
Ya o beni bekleyin ama ben olacaktım.
Balon balon. Bir dakika ben geride kaldım.
Balon.
Heh.
Bir dakika ben de geride kaldım. Orayı ben alayım lütfen lütfen lütfen.
Tamam tamam.
Orayı birlikte alıyoruz biz biliyor musun?
But how do we get to it? We'll have to move stuff to get to it.
Babamla denemiştik.
Let's start by moving that stripy box in front of the pram.
Balonu gördüm yukarıda.
It looks too heavy. Evet ben de.
I can help you. If it's too heavy, maybe Dad
Aa kutunun
Sol üst
can help.
üstünde.
köşede kutunun üstüne gitmiş.
Or Mum.
Bebek arabasına çıkıp alabiliriz.
Hmm, onu onu biz söylemiyoruz.
Şşş, kim kutunun üstüne çıkacak?
Ben üstüne çıkayım.
Tam bir dakika bingo yapsın.
Kutunun üstüne çıktın mı?
Bingo yapsın ne yapacaksa biz bekleyelim.
Tamam. Ben de kutunu ben de kutuyu çekiyorum.
Ama sen de geri.
Çık üstüne.
Ya tamam bekle.
Seni bekliyorum çıkmanı.
Ya ben neden hareket zıplıyorum? Ben neden zıplıyorum? Ben neden zıplıyorum?
Tamam. Şimdi bebek arabasını çek.
Good work, we're nearly there.
Bebeğe yardım etsenize.
Oh, wow, that pram looks heavy. Might need an extra pair of muscles to help
Tamam.
Benim hareketimi izlemeniz gerek sonda.
move it.
Küçücük boyla bebek arabası çekiyor.
Çek bakayım.
Çek.
Hadi birlikte çekelim.
Hadi kareye bas çek.
Kareye mi?
Hadi kareye bas çek lütfen.
Sen de bas.
Al basıyorum.
Çeker misiniz? Bakın bir kere. Bir kere basıp çekin. Bakın yapamıyorsanız ben yapacağım. Çekilin.
Hayır, şu noktaya gelip basacağız.
E tamam hadi. Bebek arabasına dönüp kareye basın.
Tamam bastım. Bir dakika bir şey yapmamızı istiyor orada. Ha, çektik işte.
Çek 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 çek.
Şimdi benim hareketimi izlemelisiniz.
Az daha çekin. Az daha
Az daha.
We're almost there.
çek.
Just move the pram.
Çek çek geri.
Çekemiyor.
Sen çek.
Ben çekeyim.
Oh, way to go!
Sıra bende.
Sen babasın, sen güçlüsün.
Teamwork makes the dream work. All right, let's get that balloon.
Şimdi benim hareketimi görmeniz lazım. Ya.
Ne bağırıyorsun?
Ay!
Ay, kendini kolilere vurdu.
Ooh, what's this? Hazine bulduk.
Balonu aldık ama hazine bulduk arkadaşlar.
Hey, it's a picture of me when I was a kid.
Hazine avına mı çıkacağız?
Really?
İkinci bölümde hazine avı
Yeah.
Yeah.
yapalım.
What's that drawing on the back? Hadi yapalım.
Arkadaşlar hazine avını
No way!
Aa, benim fotoğrafım.
I'd forgotten about this.
ikinci bölümde yapalım arkadaşlar hazine avını.
When we were kids, your Uncle Stripe, Uncle Rad, and I buried some treasure, and we drew this map so we could find it again.
Bir dakika. Yok yok. Bir dakika neler neler var.
It's a treasure map.
Oo çok esrarengiz bir
Ooh, treasure. Can we go find it?
harita.
Well, this is only one piece of the map. We'd need to find the other two pieces from your Uncle Rad and Uncle Stripe so we know where to look.
Galiba o bisikleti bulacağız.
Oh, girls, you don't want to spend your holidays looking for Dad's old junk. Yes, we do.
Yes, we do. Please, please.
Please please.
Well, maybe you can ask Uncle Stripe when you see him tomorrow.
Biraz bana gerçekten seni hatırlattı. Lütfen lütfen.
Looks like we're going on a treasure hunt, Squirts!
Evet.
Alright.
Yes be hazine avına başlıyoruz.
Yarın
Hadi bakalım. İkinci bölümde arkadaşlar.
İkinci bölüme başladık.
Kupa kazandık arkadaşlar.
Ay.
Arkadaşlar ikinci bölüm videomuzda o zaman görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hazine avı başlayacak.
Hoşçakalın.
Bizi takipte kalın. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.